Argi T V'den herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz çok değerli bir e, sağlık profesyoneli. Çok uzun yıllardır serbest eczane eczacılığı yapan, meslektaşım olan Sayın Eczacı Sadık Özmat. Hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum.
Bu yoğun zamanlarınızda tam okulların açıldığı, hastalıkların başladığı dönemde bizim davetimizi kırmadınız. Buraya çok değerli bilgileri paylaşmaya geldiniz.
Evet, çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Buyurun.
İyisiniz umarım.
Evet, e, yoğun bir e, çalışma temposu başladı.
Her şey yolunda.
E, malumunuz İstanbul okullar açıldı.
Evet.
E, zaten e, bugünümüzün konularından biri de olan e, okulların açılmasıyla alakalı olan bir konuya değineceğiz zaten. E, yoğun bir şekilde çalışma hayatımıza devam ediyoruz.
Evet, ne güzel.
Sağ olun.
Hareket berekettir derler değil mi?
Aynen, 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 aynen.
Sayın izleyiciler, bugün okulların açılmasıyla başlayan, özellikle annelerin bir kabusu haline gelebilen bir konu işleyeceğiz. Bit konusu. Hemen hemen bütün çocukların, hatta yetişkinlerin de çocukluk zamanında ilk okula başladıkları zaman mutlaka başından bir kere geçmiş, deneyimlemiş olan olduğumuz bir aslında olay.
Evet,
Sadık Bey, değil mi? Okullar başladı.
evet.
E, bitler bit başladı mı? Başlamak üzere mi? Ne diyorsunuz bir serbest eczane eczacısı olarak?
Şimdi tabii okulların başlamasıyla alakalı e, başladığı andan itibaren bit yaygın bir şekilde e, gördüğümüz e, bir durum. Çünkü e, büyük şehirde yaşıyoruz ve genelde de okulların e, nüfusları fazla olduğu için e, ve daha kozmopolit, daha karma e, bir sınıfta ise e, çocukların teması ve kendini koruması biraz daha zayıf olduğu için hem görmeye başlıyoruz ve çok gördüğü, görülen andan itibaren de çok hızlı bir şekilde yayılmasını gözlemliyoruz.
Peki, şimdi şöyle e, ben kısa kısa sorular e, sormaya başlamak istiyorum. Genelde izleyicilerden gelen e, sorular bunlar.
Evet.
Şimdi anneler, genelde anneler tabii e, bu olaylarla ilgileniyorlar. Çocuğunda eğer bit varsa bit olduğunu en kolay şekilde nasıl anlar?
Ya, yani anneler e, zaten dediğiniz gibi genelde e, çocukların e, okul hayatları ile ilgilenen kısım anneler oluyor.
Evet.
E, kendileri de bu dönemi geçirdiği için e, küçüklük dönemlerinden beri e, bunu gözlemliyorlar aslında. Gözlemlerken de e, bunun en e, büyük belirtisi kaşıntıdır. E, çocuk kaşınma hissiyatı, saç diplerinde kaşınma hissiyatını dile getirdiği andan itibaren e, anneler daha çok e, gözle bunu tespit etmeye çalışıyor. Nasıl? E, eğer yani bit hareketli bir şey olduğu için e, onu gözlemleyebilirler veya daha önceki aşaması olan e, beyaz yumurtalar şeklinde bir e, gözleme sahip olurlarsa ona göre bizlere başvuruyorlar.
Başvurular.
Evet.
Peki bir de e, genelde e, halk arasında bit ile sirke çok karıştırılıyor. Yani bitle sirkeyi ayıran hani özellikleri bir sıralarsak.
Yani aslında yani sirke bitleşme öncesindeki yumurta evresi aslında sirkeler. Yani bitler e, hareketli e, organizmalardır. E, sirke ise daha böyle o olgunlaşma, bitleşme aşamasındaki yumurta evresi aslında ve gözlemle devam ettikleri için e, genelde aileler bite dönmeden e, sirke aşamasında da onu fark edebiliyorlar. Aslında e, böyle bir farkları yok, evre farkları var sadece.
Evet, farklı. O zaman şöyle diyoruz.
Evet.
Sirke bitin daha yumurta hali değil mi?
Evet, evet.
E, hareketsiz hali.
Hareketsiz hali, aynen.
Hal. Bit e, olduktan sonra hareketli hale geçip hatta e, bulaşma e, riski de olabiliyor.
Ve arttırır ve aynı zamanda da yani kandan da beslenir bit. E, kan emici özelliği olduğu için daha organizma haline gelmiş hali oluyor.
Hmm, anladım.
Evet.
Peki siz genelde, tabii eczane eczacılığı yaptığınız için soruyu sormak istiyorum. Eczanenizde e, en çok, en başarılı, en etkili tedavi e, bit ilacını e, söylemek isterseniz.
E, permitin ve permitin ve e, dimetikon diyebilirim bunun için.
Evet.
E, etken maddeli ilaçlar. E, özellikle bit tedavisinde bunlar yoğun olarak e, kullanılan kimyasal içerikli ürünlerdir. E, onun dışında da e, yine e, günümüzde malum e, ilaç dışı e, ürünler de eczanelerimizde fazlasıyla bulunuyor. Doğal içerikli e, ürünler de ilaçlar kadar etkili olmasa da e, aktif bu işi önleme ve korumada e, ardından da tedavide de kullanılan ilaç grubu, yani ilaç demeyeyim ama doğal içerikli e, eczane ürünleri mevcut eczanelerde.
Diye mevcut.
Evet.
Peki Sadık Beyciğim, diyelim ki çocuğumuz bitlendi, gözlemledik.
Evet.
Ee, geldik eczaneye, bit ürünümüzü aldık.
Evet.
Ee, nasıl, hangi aralıklarla uygulamamız gerekir? Yani bir tedavi protokolü şeması nasıl olmalıdır?
Yani anne biti tespit ettiği andan itibaren e, bu ilaçları e, Daha çok yıkama ile kullanılan ilaçlar bunlar daha çok. Ee, ilk uygulanır, yani tespit edildiği andan itibaren uygulanır. Ardından e, yedi on gün süre arasında tekrar uygulayarak e, kullanımına uygundur bu ilaçlar.
Hı, yani yedi gün arayla, bir hafta arayla.
Evet, evet, bir hafta arayla.
İki kez kullanmak yeterli olur mu yoksa devam etmeli miyiz?
Yani bu biraz normal şartlarda etken maddesine göre değişmekle beraber yeterli olduğu durumlar. Yoğunluğu, miktarı ne kadar e, aktif durumda ise ona göre değişir ama iki kez kullanımında da yeterli olduğu durumlarla birçok defa karşılaşıyoruz yani.
Peki bir de e, şimdi eczanelerde şampuanlar var. Hani çok eskidir zaten bit şampuanları.
Evet, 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 evet.
Yani e, formülizasyon olarak.
Hatta bir dönem yani e, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından ödenen gruptaydı.
Ö, gruptu değil mi bir dönem?
Evet, aynı, aynı.
Sonra çıkartıldı.
Sonra çıkartıldı, evet.
Peki şampuan dışında yine e, kullanılan formül olarak başka hangi sınıflar var eczanede satılan?
Yani e, doğal ürünler var. Bunların içerisinde daha çok e, sirke, limon özlü, e, çay ağacı özlü e, formülasyonlarla ürün üreten e, firmacı arkadaşlar var yani.
Peki sprey şeklinde mi, şampuan şeklinde mi?
Daha çok sprey şeklinde.
Daha çok sprey şeklinde.
Daha çok sprey şeklinde.
O zaman şampuan var, sprey var.
Evet, şampuan var, sprey var.
Başka herhalde bu kadar değil mi?
Evet, yani bu kullanılan ilaç veya tedavi amaçlı evet bu şekilde daha çok. Onun dışında e, bir de tabii önleyici olarak kullanılan tamamdır.
Şimdi ona gelecektim. Diyelim ki bit yok ama e, bir salgın var.
Evet.
E, anneler, babalar çocuklarını bu bit salgınından nasıl önlemeli? Önleyici ürünler mevcut mu?
Tabii ki. E, bunu nasıl karar veriyorlar? Eğer ki e, sınıfta bir, genelde yani çocuk üzerinden <laughs> ilerlediğimiz için sınıfta bir vaka görüldüğü andan itibaren e, çocuklarını spreyleme olabilir, e, koruma amaçlı spreyleme veya şimdi yine e, bit tokası, yani kız çocuklarda bit tokası, erkek çocuklarda da rozetler şeklinde, evet güzel, üzeri böyle e, malum çocukların sevdiği çizgi film karakterlerinde olan aslında rahat takabildikleri e, ürünlerle önleme yöntemine gidiyor aileler daha çok.
Evet. <laughs> Şöyle değil mi? Yakaya takılan. Evet. Evet. Yani erkek çocuklar için bir rozet, kız çocuklar için de toka takabilirler bit bulaşmasın diye.
Evet. Evet.
Peki, e, bir de eskiden, hala tabii öyle mi bilmiyorum, böyle bit şampuanlarının veya bit spreylerinin içerisinde böyle özel bir bit tarağı e, çıkardı.
Evet.
E, hala sistem herhalde de.
Hala devam ediyor. Aynen.
O zaman anneler normalde yıkıyor e, banyoda.
Evet.
Herhalde bir bekletme süresi var hala.
Evet.
Ve o bit, özel bit taraklarıyla, onlar sık dişli olurdu böyle.
Aynen öyle.
Tarama yapıyor, sonra duruluyor ve banyodan çıkartıyor, değil mi? Yani sistem aynı.
Aynen, aynen. Sistem aynı şekilde ilerliyor. Hatta artık e, birçok firma şampuanı ve spreyi bir arada kofreler, paketler halinde ürünleri e, satma eğiliminde.
Hmm.
Hem tedavi hem koruyucu amaçlı veya iki şekilde de. E, tabii e, ön, önlemede de e, tedavide de tarak en önemli kısımlardan biri. Çünkü e, o taraklar metal veya plastik olur. Daha çok tercih edileni metaldir ve sık dişli olur o taraklar. E, bu sayede anne çocuğun saç bölgelerinde gözle göremediği, işte demin de bahsettiğimiz işte sirkeleri de rahatlıkla sık dişli olduğu için tarayaraktan tedavide ölen ilacın etkisiyle veya ölmemiş olan da e, sirke ve bitleri rahatlıkla temizlerler.
Temizliyor.
Evet.
Bir de ben şeyi hatırlıyorum çocukluğumda, ilkokul zamanlarımda e, böyle tek tek e, anneannem beni önüne oturtturup, ben de tabii bitlenmiştim.
Evet. <laughs>
<laughs> Bütün kız çocukları gibi saçlar tabii uzun, ilkokula ilk başladığım zaman böyle tek tek şeyi hatırlıyorum.
Evet.
E, bir çarşaf yayı o tek tek, e, tabii ben kestirmeye karşıydım saçlarımı, böyle tek tek e, ayıklamıştı ve tabii yıkadıktan sonra bir şampuanıyla taramıştı.
Evet. Yani genelde ben yani erkek çocukları tabii daha kolay e, ve saçları da genelde kısa olduğu için aslında bit görülme oranı da daha düşük oluyor yani.
Daha kolay. Daha
Çünkü e, kız çocuklarının saçları daha gür, daha uzun e, ve ona göre de işte bitlerin üremesi, yuva yapması daha rahatlaşıyor bu anlamda.
uzun.
Ama tabii e, siz kestirmeye iyi ki e, karşı çıkmışsınız yani. Çünkü kestirme yöntemi e, bu tedavide uygulanan bir yöntem değil. Ekstradan da bir e, çözümü sağlamaz.
Çağlama.
Evet.
Bir de çünkü anneler genelde koştura koştura çocuklarını e, işte berberi, kuaföre götürüp o saçları keserler, kestirirler.
Evet. Evet.
Halbuki o kuaförlerde e, bunun bitin, sirkenin ya da dağılması ve e, bulaşması açısından daha daha riskli değil mi?
Daha risklidir. Tabii ki, tabii ki yani
Veya fark etmediyse e, berber ya da kuaför.
e, tabii yani orada yani e, günümüz şartlarında kuaför ve berberlerdeki sterilizasyon durumları malumunuz yani.
Malum, evet.
E, ve bir herkese özel bir e, alet edevat kullanmadıkları için tabii ki çok da yani yoğun bir şekilde bulaşan bir şey olduğu için, hızlı ve yoğun bulaştığı için bu aslında tercih edilmemesi gereken, hatta yani diğer e, çocuklar veya diğer insanlar açısından da riskli bir yöntem.
Riskli bir yöntem.
Evet, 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 evet.
Peki en çok sorulan soruların başında bir de şöyle bir soru geliyor. Yaş grubu, yani e, bitlendi. Kreş çocuğu olabilir veya daha yaşı küçük olabilir. E, abi vardır, abla vardır, ilkokula gidiyordur, eve getirmiştir.
Evet.
Bu bit şampuanları veya spreylerinin kullanma yaşı var mıdır? Örneğin iki yaşında, üç yaşındaki bir çocuğa da uygulanabilir mi? Veya bir yaş aralığı var mıdır?
Ee, şimdi şöyle, aslında yaş grubu küçüldükçe, yaş grubu küçüldükçe ailelerin e, özellikle doktor kontrolünde bu ilaçları kullanmasını biz başta tavsiye ediyoruz.
Evet.
Eğer geri dönülmez bir durumu yoksa yaş sınırlaması bir yaşından itibaren kullanılabilir. Üzerlerinde bazen farklı şeyler yazsa da e, doktorlar e, bu, bu durumları önerebiliyor.
Evet, yazı.
E, diğer ilaçlarda da olduğu için buradaki kritik e, yani çocuğa göre problemler var. Nedir bunlar? Birincisi dozlama.
Evet.
Yani e, yine doktor kontrolünde uygulama şekli ve dozajlamasını ona göre yapmak lazım. E, ikinci konu da zaten yani e, korunması açısından e, özellikle göz ve işte kulağa bunun kaçmamasını sağlamak lazım.
Evet. Çok dikkatli yıkamak lazım.
Evet, evet, evet.
Gözler kapalı, kulaklara kaçmayacak şekilde.
Aynen.
Peki, diyelim ki çocuğumuz bitlendi. Tedavisini yaptık. Normale döndü. Tekrar bitlenme riski var mı? Yani bit tekrarlar mı?
Bir tekrarlar tabii ki. Yani o tedaviyi doktor veya eczacının önerdiği şekilde devam ettirmediyse yine dediğim gibi gözle görülmeyen e, ama orada e, üreme potansiyeli olan yumurtalar kalmış olabilir. Bu sayede hiçbir bulaş olmadan da e, tekrar üreyebilir. Lakin e, daha çok tedavi olduktan sonra koruma yöntemlerini iyi yapmazsa yine toplu e, bir ortamdaysa çocuk veya bir birey e, yatılı okul olabilir vesaire. Bunun gibi birçok örnek verebiliriz. Buradaysa yine aynı şekilde iyi korumazsa tekrardan mevcutta olan bir arkadaşından, başka bir bireyden rahatlıkla geçebilir tekrardan.
Geçelim. Peki bit şampuanı her kullanıldığında etkili olur mu? Ya da şöyle sorayım, hani direnç gelişir mi e, bireyde e, bit şampuanına karşı?
Şimdi her organizma aslında ilaçlara karşı direnç gösteriyor tabii ki. Ee, Gösterebilir. Ama e, yani bizim gözlemlediğimiz genelde kullanıldıktan sonra etkili olmama durumunu e, biz çok gözlemlemiyoruz yani. Yani çok çok nadir durumlarda. O durumlarda da zaten yine biz e, uzman hekime e, bu konuda aileyi yönlendiriyoruz yine.
Peki e, çocuğumuz bitlendi diyelim. Tedavisini yapıyoruz bir yandan.
Evet.
Yıkıyoruz şampuanımızla, spreyimizle. Ee, evde yastık, yorgan, işte e, çarşaf, giyim konusunda yapmamız gereken bir protokol var mıdır bu esnada?
Evet, yani tekrar söylüyorum, bu bit ve sirke çok rahat bulaşabilen bir şey olduğu için e, bir tabii ki onları da öldüren bir e, sıcaklık var.
Evet.
Yani e, yaşamlarını devam ettirmemesi için. O yüzden de mutlaka e, kullandıkları kıyafeti, yastık kılıfı, nevresi neyse işte yani bunların hepsini altmış derecede e, yıkamayı aileye tavsiye ediyoruz bir defa temas ettiği yerleri olabildiğince.
Evet.
Onun dışında da e, diyelim ki bir süreç var. Bunu da poşetin içerisinde ağzını sıkı kapayarak e, bir hafta bekletmelerinde, yani diyelim ki süreç uzun, bekleme koşulu da o şekilde oluşturmalarını tavsiye ediyoruz ailelere.
Evet. Peki, e, bir de şöyle derdi eskilerimiz, hani bir temiz saça gelir. <laughs>
Yani <laughs>
Yani yoksa tam tersi bit e, yağlanmış. Hani şimdi çok küçük çocukları düşünün, işte ilkokul veya ilkokul öncesi, okul öncesi çocukları. İşte yemek yer, kantinden bir şey alır, elini işte saçına sürer, yağlı, e, kirli saçını.
elini sürer falan böyle, saçına sürer, yağlı.
Yoksa yağlı saçta mı hani daha çok e, oluşmaya meyillidir bit ve sirke?
Yani e, şöyle söyleyeyim, bence yani bunu tam net bir bilgiye dayanarak söylemiyorum işin açığı. E, mantık gereği evet yağlı, daha kirli değil mi? O ortamda daha rahat ürermiş, e, o koşullar daha rahat oluşurmuş gibi gelse de e, bence ortamda varsa temize de gider.
<laughs> Yağlıya da gider, fark etmiyor.
<laughs> Yani kirliye de gider yani.
Fark etmiyor diyoruz.
Aynen, bence fark etmez yani.
Peki. Peki Sadık Bey, şöyle bir özetlemek, toparlamak istersek, e, izleyicilerimize, özellikle annelerimize, e, çocuklarımızın e, bitten korunması e, amaçlı eczanenizde, gözlemlerinizde şöyle kısaca e, aktarmak isterseniz çok mutlu oluruz.
Evet. Evet. Tabii. Tabii ki. Ya biz öncelikle e, çocuklarımızı e, okula başladığı andan itibaren ailelerimizin düzenli olarak gözlemlemesini tavsiye ediyoruz.
E, bizler e, hastanın en rahat ulaştığı sağlık kuruluşu olduğumuz için de biz daha çok işin tedavi kısmıyla değil, önleyici kısmıyla ilgileniyoruz. Ee, okula başladığı andan itibaren çocuklarını mutlaka bitten, her ihtimale karşı bitten e, koruma yöntemlerini, biraz önce anlattığımız koruma yöntemlerini, tokasıydı, rozetiydi, spreyiydi gibi e, aktif bir şekilde kullanmalarını tavsiye ediyoruz. E, onun dışında tabii ki birçok şeye rağmen e, diyelim ki oldu, dikkat ettiler falan. E, yine dediğim gibi gözlemledikleri andan itibaren de e, eğer bir şeyi tespit ediyorlarsa en yakın yine e, eczanelerine, eğer doktor kontrolleri varsa doktora mutlaka danışarak e, hem üremesini hem de etrafındaki aile bireylerine veya diğer çocuklara e, bunu bulaşmasını engellemek için bir an evvel e, tedaviye başlamalarını tavsiye ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel e, bilgiler paylaştınız, aydınlattınız sayın izleyicilerimizi.
Sağ olun, teşekkür ederim. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık diliyoruz.
Ne demek? Ben de e, Argivit T V ailesine ben de çok teşekkür ediyorum. Beni burada konuk ettikleri için.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Evet sayın izleyicilerimiz, bugün doğru sağlık profesyonelinden bizleri bekleyen okul, özellikle okul çağı çocukları için e, çok önemli bir tehlikeden bahsettik. Bizi izlemeye devam edin. Sevgiyle kalın, saygılar.